Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle parmak yedirten lezzetiyle şahane bir patatesli kol böreği tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle uygun bir tavaya iç harcımızı kavurmak için 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Ardından ince ince doğradığımız 1 adet soğanı ekleyerek güzelce kavuralım. 1 tatlı kaşığı salça, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı pul biberi ilave ederek soğanları kavurmaya devam edelim. Ben şu anda biber salçası kullanıyorum fakat arzu ederseniz aynı şekilde domates salçası da kullanabilirsiniz. Ayrıca yine damak zevkinize göre farklı baharat çeşitleriyle böreğinizi lezzetlendirebilirsiniz. Salçalı sosu iyice karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı kadar sıcak suyu ilave ederek pişirmeye devam edelim. Küp küp doğrayarak haşladığımız 4 adet patatesi de tavaya ilave ederek güzelce karıştıralım. Tüm malzemeleri 2-3 dakika kadar birlikte kavurarak ocaktan alalım. İç harcını kenara aldıktan sonra yufkaları şekillendirmeye geçebiliriz. Öncelikle yufkalarımızı ortadan ikiye keselim ve bir tanesini tezgaha serelim. Böreğin sosu için uygun bir kaba 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ve 1 adet yumurtayı alarak çırpalım. Çırptığımız sosla birinci yufkanın her tarafını güzelce ıslatalım. Bu aşamada hazırladığımız sosu iyi karıştırdığımızdan emin olalım ve yufkanın her yerine eşit şekilde yayalım. Şimdi fırçayla ıslattığımız yufkanın üzerine iç harcından bir parça yerleştirelim ve elimizle serpiştirelim. İç harcını eşit şekilde dağıttıktan sonra yufkayı rulo şeklinde saralım. Börek yaparken mutlaka taze yufka kullanmaya dikkat edelim. Yaptığımız ruloyu saralım. Hazırladığımız ruloyu pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Kestiğimiz ikinci parça yufkayı alalım ve ardından hafifçe sosla ıslatalım. İç harcını yerleştirelim ve yufkanın her yerine dağıtalım. Daha sonra rulo haline getirip saralım ve fırın tepsisine yerleştirelim. Aynı işlemleri diğer yufkalara da uygulayalım. Ben şu an patatesli kol böreği hazırlıyorum. Arzu ederseniz kıymalı, peynirli, ıspanaklı gibi farklı börek çeşitlerini de aynı tarifle hazırlayabilirsiniz.
Son yufkayı da aynı şekilde hazırlayıp tepsiye yerleştirdikten sonra kalan sosu böreğin üzerine sürelim. Ben bu tarif için yuvarlak fırın tepsisine 3 adet yufka kullandım. Siz de iç harcınıza, tepsinizin ve yufkaların boyutuna göre sayıyı dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer sosunuz azsa üzerine bir yumurta kırıp çırparak artırabilirsiniz. Böylelikle böreğiniz çok daha güzel kızaracaktır. Eğer sosunuz yeterince artmışsa ekstradan yumurta kullanmadan da böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Böreğin üzerine güzelce sosladıktan sonra eşit parçalara bölelim. Dilerseniz üzerine susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Böreğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 190 derece fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 30 dakika pişirelim. Fırından çıkan patatesli kol böreğimiz servise hazır. Yapılışı gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay ve lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri sayfasına etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ayrıca fotoğraflarınızı yine Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında bu tarifin altına eklerseniz sizden sonra gelip deneyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.